Evet, HADDİNİ BILBAO Interstellar maçı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Sol taraftaki boşluğu gördü. İçeriye doğru kaldırıldı top. Direkt out'a çıkıyor. Ersin gönderdi Fırat'a. Aşkın'ın koşusu var. Fırat vermedi. Fırat sıyrıldı. Vurdu uzaklardan. Kaleciden güzel bir kurtarış. Ömer verdi sol tarafa. Ortaya bir pas. Volkan sıyrıldı. Volkan vuracak, vurdu. Defanstan döndü. Şimdi İlhan. Orada Fırat aldı topu. Fırat'tan sol tarafa. Tek pas tekrardan Fırat. Fırat pas düşündü. Gelmedi Aşkın'a. Defans girdi araya. Top tekrardan Haddini Bilbao'da. Orada iki kişinin presi var. Adem girdi kademede. Aşkın hızlı bir şekilde ilerliyor. Sol tarafı çok güzel bir pas Fırat'a. Fırat gol pozisyonunda. Fırat vurdu. Az farkla dışarıda. Net bir pozisyon kaçtı. İlhan verdi ortaya. Vedat. Vedat vurdu uzaklardan. Defansın müdahalesi var. Kaleci Hadi kontrpiyerde kaldı. Vedat attı golü. Maçın henüz başları, Vedat'ın golü. Interstellar 1-0 önde. Orada bir kafa pası düşüncesi Vedat'a gelmedi. Defansın müdahalesi var. Adem uzaklaştırdı topu. Şimdi Yakup hızlı bir şekilde ilerliyor. Vedat'ın golüyle Interstellar 1-0 öne geçti. Şimdi Fırat verdi sol tarafa Aşkın'a. Aşkın dar açıdan vurdu. Dışarıda out. Kaldırıldı top içeriye doğru. Adem girdi. Kafayla müdahale yaptı. Hadi eliyle başlattı. Aşkın'dan güzel bir kontrol. İlhan'ın presi var orada. Aşkın kaybetmedi topu. Vurdu uzaklardan, dışarıda out. Ersin gol pozisyonu, Ersin vurdu. Dışarıda out. Vedat'ın önüne presi var. Şimdi Fırat ortaya döndü Yakup'a. Yakup'tan bir ara pası düşüncesi geçmedi. İbrahim geçti. İbrahim söktü, aldı topu geri. Bir topuk pası. Araya bir pas. Interstellar iyi başladı maça. Topu saklıyor hala, verdi sağ tarafa. Bir şut. Kaleci Hadi'nin müdahalesi var, korner. Hemen kullanıldı korner. Bir şut, mükemmel bir gol. Interstellar çok iyi başladı maça. 2-0 önde.
Interstellar İbrahim'in golüyle 2-0 önde. Orada Fırat'a yapılan müdahale faul. Yakup faul atışını kullanacak. Fırat ben kullanacağım dedi. Yükseltti topu içeriye doğru. Kaleci kontrol etti. Şimdi İlhan. İlhan'ın çalımı başarısız. Aşkın çaldı. Orada bir gol pozisyonu. Kaleciden kritik bir müdahale. Hızlı hücum şansı olabilir Interstellar için. Fırat'ın önüne presi Interstellar'ın hızlı çıkmasını önledi. Şimdi Volkan koşuyor. Volkan çok hızlı. Vurdu kaleci Hadi. İkinci pozisyon Vedat vurdu ve gol. Interstellar 3-0 önde. Vedat'ın golü. Vedat'ın golüyle Interstellar 3-0 önde. HADDİNİ BILBAO bu kadar hızlı başlayacağını beklemiyordu Interstellar'ın. Şu anda biraz afallamış gözüküyorlar. Şimdi Vedat tek pas Volkan'a. Volkan'a yapılan hareket faul. Aşkından güzel bir pas Ersin'e. Ersin vurdu kaleye. Dışarıda. Net bir pozisyon daha kaçtı HADDİNİ BILBAO adına. Topu kurtardı orada Interstellar. Volkan sıyrıldı. İkinci hamlede sıyrılamadı. Fırat aldı topu. Fırat'ın pası hatalı. Interstellar topu gelişi güzel uzaklaştırdı. Top tekrardan Fırat'ta kaldı. Fırat sıyrıldı. Fırat vurdu kaleye. Kaleci Ersin'in önünde kaldı top. Ersin vurdu. Kalecinin net bir müdahalesi var orada. Korner. Fırat kullanıyor korneri. Yükseltti topu içeriye doğru. Yakup vurdu kafayı. Bomboş kaldı orada. Dışarıda top. Ersin. Ersin geçti. Ersin vurdu. Kaleci. Timuçin çok iyi başladı maça. Şimdi Volkan. Volkan'a yapılan müdahale faul. Korner kullanıyor HADDİNİ BILBAO. Ersin topun gerisinde. Yerden kullandı bu sefer. Top İlhan'da kaldı. İbrahim. İbrahim kaldır topu. Çok güzel bir ara pası Volkan'a. Volkan aşırtma düşüncesinde. Kaleci Hadi'nin müdahalesi var orada. İzin vermedi. Korner kullanacak Interstellar. Uzak noktaya doğru. Orada kimse yok. Ersin verdi Fırat'a. Fırat'tan tek pas Ersin'e. Ersin sıyrıldı. Ersin yerden Aşkın'a. Aşkın topun üstünden atladı çok akıllıca. Ve gol. HADDİNİ BILBAO ilk golünü buldu. 3-1 oldu durum. Maç hızlı başladı.
Ersin'in golüyle Haddini Bilbao skoru 3-1'e getirdi. Şimdi Yakup uzaklardan vurdu. Dışarıda out. Volkan sıyrıldı. Volkan vurdu uzaklardan. Defanstan döndü, korner. Korner kullanıldı. Volkan'la top. Volkan'dan bir çalım denemesi olmadı. Top hala Interstellar'da. Vedat'tan şık bir hareket. Top hala Vedat'ta. Verdi İbrahim'e. İbrahim uzaklardan vurdu. Kaleci Hadi. Haddini Bilbao uzaklaştırma düşüncesinde topu. Aşkın'da şimdi top. Aşkın geçemedi orada. Top Adi'de kalacak. İbrahim. Sol tarafa pas düşünce hatalı. Ersin vurdu uzaklardan. Dışarıda out. Fırat döndü Adem'e. Adem'den Ersin'e. Ersin'in ayağına müdahale var orada. Hakem avantaja bırakmak istemişti. Ersin devam edemedi. Tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak Haddini Bilbao. Kaleci barajı ayarladı. Hakem işaret verecek, verdi. Yakup geliyor. Yakup vurdu yerden. Akıllıca vuruş, dışarıda out. Orada çok net bir pozisyon. Orada Interstellar defansı riskli bir hareket yaptı. Haddini Bilbao farkı 1'e indirdi. Çok ani bir gol oldu. Volkan sıyrıldı. Volkan buldu uzaklardan. Kaleci Adi parmaklarının ucuyla dokundu orada. Korner kullanacak Interstellar. İlhan'dan araya çok güzel bir pas Vedat'a. Vedat. Vedat topu biraz ayağından açtı. Adem topu kornere gönderdi. Ceza sahasında kimse yok Interstellar'da. Şimdi İlhan geliyor yavaş yavaş. Yerden kullanıldı. Fırat girdi araya. Fırat yükseltti topu Aşkın'a doğru. Defansın müdahalesi var. Aşkın'a gelmedi top. Önde presi var Haddini Bilbao'nun. Aşkın çaldı topu. Ersin. Ersin ayağının dışıyla vurdu. Mükemmel bir gol. Ersin'in 3. Haddini Bilbao'nun da 3. golü. Haddini Bilbao beraberliği yakaladı. Ersin'in şık golüyle Haddini Bilbao beraberliği yakaladı. Şimdi Volkan. Volkan Fırat'tan kritik müdahale. Devam diyor orada hakem Ersin. Verdi Fırat'a. Haddini Bilbao vitesi yükseltti bu dakikalarda. Vedat.
Vedat sol taraftaki boşluğu gördü. Tek pas düşündü, gelmedi. Şimdi Fırat. Fırat geçemedi orada. Ersin bomboş sağ tarafta. Topu kaptı HADDİNİ BILBAO geri. Fırat vurdu, direkte patladı top. Topu geri çaldı. Şimdi Ersin. Devam. İlhan. İlhan sıyrıldı. İlhan ilerliyor. Araya doğru bir pas. Orhan abinin çok iyi bir müdahalesi var orada. Yakup'tan da çok kritik müdahale izledik. Hızlı hücum şansı olabilir Fırat. Ersin kaybetti topu. Volkan hızlı bir şekilde ilerliyor. Volkan sıyrıldı. Çok güzel bir pas Vedat'a. Vedat. Vedat topu saklıyor. Orada Adem çizgide tuttu topu. Gerçekten çok acayip şeyler oluyor sayın seyirciler. Top Vedat'ta şimdi. Verdi bir şut. Ersin girdi araya. Araya çok güzel pas. Yakup yakalayabilecek mi? Yakalayamadı. Kaleci çıktı, uzaklaştırdı topu. İlk yarının sonları, tansiyon iyice yükseldi. Aşkın. Aşkın vurdu uzaklardan. Dışarıda out. Tempo iyice yükseldi sayın seyirciler. Şimdi Volkan. Volkan geçiyor. Yakup geçmesine izin vermedi. Topu kornere gönderdi. Volkan kullandı korneri uzak noktaya doğru bir vole. Ayağını iyi oturmuştu top. Yakup'a çarptı, korner. Korner kullanıldı şimdi. Fırat'a gönderdi ama Fırat'ın pası hatalı. Şimdi İlhan. Araya Vedat'a. Şimdi İbrahim'de top. İbrahim'in pası defanstan döndü. Ersin yakalayabilecek mi? Yakaladı, vurdu. Zor bir şuttu. Dışarıda out. İlhan uzaklardan vurdu. Şık bir vuruş ama top dışarıda. Yakup verdi Fırat'a. Fırat yükseltti topu Ersin'e doğru. Ersin vurdu kafayı, mükemmel bir gol Ersin'den. Ersin şov izliyoruz sayın seyirciler. Ersin'in golü, HADDİNİ BILBAO 3-0'dan 4-3 öne geçti. Tehlikeli hareketler izliyoruz orada, Aşkın'ın presi var. Ersin'in çok şık golüyle HADDİNİ BILBAO öne geçti. Aşkın'ın müdahalesi faul. Hemen kullanıldı serbest vuruş. Şimdi Vedat. Vedat sürüyor topu. Verdi İbrahim'e. İbrahim'den sağ tarafa. Fırat çaldı topu. Geriye döndü Adi'ye. Adi kullandı. Direkt dışarıya çıkıyor top. Ersin yakaladı. Defansın müdahalesi var. Korner.
Ersin kullandı. Uzak noktaya Fırat'a doğru. Fırat pas verecek arkadaşını aradı. Yükseltmek istedi topu. Yükseltemedi, defansın müdahalesi var. Orada İbrahim'i geçme düşüncesinde. İbrahim geçit vermiyor orada. Top hala Fırat'ta. Bu hakem ilk yarı bitirdi. İlk yarının sonucu HADDİNİ BILBAO 4, Interstellar 3. Yakup kullanıyor serbest vuruşu. Direkt kaleye. Kaleci rahat bir şekilde kontrol etti. İbrahim geriye döndü. Önde presi var ve gol! Aşkın'dan çok kritik bir gol. Önde presi sonuç verdi. Aşkın'ın golü. Ayağının dışıyla çok şık bir vuruş. İnanılmaz bir vuruş izledik sayın seyirciler. Kaleci Hadi zor da olsa çıkardı topu. Şimdi korner kullanacak Vedat. Vedat yerden İlhan'a. İlhan vurdu. Yakup'tan döndü. Ersin. Ersin İbrahim'i geçemedi. Kaleye vurma düşüncesi. İlhan'dan son anda müdahale var orada. Topun kornere çıkmasına da izin vermedi. Kurtardı topu orada, verdi ortaya. İbrahim'den boş tarafa Volkan'a. Volkan vurdu uzaklardan. Dışarıda out. Evet, ilk yarıda gerçekten inanılmaz bir geri dönüş izledik Haddini Bilbao'dan. 3-0'dan 4-3'e getirdiler durumu. İkinci yarının başında da Aşkın'ın golüyle 5-3 önde şu anda HADDİNİ BILBAO. Şimdi Aşkın'la top. Aşkın geçti. İkinci çalımı denedi. Olmadı.
Abi geri, abi geri.
Yakup aldı topu. Topu güzel sakladı orada. Ersin'den çok şık bir pas düşüncesi gelmedi. İlhan uzaklaştırma düşüncesinde topu. Orada Aşkın'a yapılan müdahale faul. Tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kazandı HADDİNİ BILBAO. Aşkın kullanıyor serbest vuruşu. Kaleci barajı ayarladı. Hakemin işareti bekliyorlar. Hakem işareti verdi. Aşkın yerden Adem ayağının dışıyla vurdu. Oturmadı top ayağına, dışarıda. İlhan İbrahim'e. İbrahim tek pas düşündü. Orada Orhan'ın müdahalesi var, izin vermedi. Tellerde mücadele var orada. Orhan uzaklaştırmaya çalışıyor topu. Verdi pasını Yakup'a. Yakup ilerliyor şimdi. Yakup'tan Aşkın'a 2'ye 1 yakaladılar. Ersin bomboş. Ersin gelişine vurmayı düşündü. Dışarıda. Out. Hatalı bir pas yine. Aşkın şık bir vuruş denedi. Olmadı. Ersin verdi Fırat'a. Fırat geçemedi orada. Aşkın geri koştu, aldı topu. Gerçekten çok hareketli bugün. Yakup vurdu uzaklardan. Gelmedi kaleye. Hatalı pas yapıyor Interstellar. Aşkın tek pas düşündü, geçmedi. Şimdi Volkan.
Volkan verdi sağ tarafı İbrahim'e. Tekrardan Volkan'a. Volkan sağ ayağına aldı topu, vurmadı. İbrahim'e verdi. İbrahim vurdu. Kaleci Hadi dokundu. Korner. Hemen kullanma düşüncesinde korneri Interstellar. Volkan arka tarafa doğru gönderdi İlhan'a. İlhan'ın topla buluşmasına izin vermiyor Ersin. Ersin geri aldı topu orada. Orhan uzaklaştırma düşüncesinde defansa çarptı. Kaleci Hadi'de kaldı top. Hemen başlattılar elle yerden. Fırat araya çok güzel bir pas Aşkın'a. Aşkın net bir pozisyon kaçtı dışarıda. Korner kullanılıyor. Uzak noktaya doğru Volkan. Volkan pas verecek arkadaşını arıyor. Şöyle bir baktı. İlhan'ı gördü. İlhan'dan güzel bir çalım. Araya bir pas düşüncesi. Defansın müdahalesi var. Korner kullanacak Interstellar. Korner kullanıldığı yerden Yakup'ta kaldı top. Yakup verdi Ersin'e. Ersin Aşkın'a doğru. Aşkın'a gelmedi top. Orada Aşkın'a bir müdahale var. Faul. Yakup kullanacak serbest vuruşu, direkt kaleye vurmayı düşündü. Barajdan döndü. Saklıyor topu orada Yakup. Tellerde mücadele var orada. Top Fırat'ın önünde kaldı. Fırat'a kayarak bir müdahale var orada. Sarı kart görüyor Interstellar oyuncusu. Kaleciden çok net bir kurtarış. Orada kaleci topu uzaklaştırmaya çalışırken bir karambol oldu. Haddini Bilbao farkı 3'e çıkardı sayın seyirciler. Net bir pozisyon Yakup verdi Aşkın'a. Aşkın pas düşündü. Veremedi orada. Şimdi hücum hazırlığında Interstellar. Bir kişi eksik oynuyorlar. Sol tarafa güzel bir pas İlhan'a. İlhan'dan ortaya. Kaleciyi geçti. Bir çalım daha. Aşırttı topu. Orada top üst direkten döndü sayın seyirciler. Çok net bir pozisyon kaçtı. Volkan kaçırdı. Yakup araya. Ersin'e. Defansta büyük boşluklar vermeye başladı Interstellar. Rahat paslaşıyorlar. Ersin vurdu, dışarıda out. Güzel hareketler izliyoruz orada. Verdi pasını sol tarafa. İlhan'a gelmedi top. Şimdi İbrahim vurdu uzaklardan. Dışarıda out. Fırat'la hızlı hücum şansı olabilir. Fırat verdi Ersin'e. Aşkın bomboş. Şimdi Aşkın'a. Aşkın kontrol etti, vurdu. Kaleciden güzel bir kurtarış. Yakup hemen kullandığı yerden Aşkın ayağından biraz açtı topu. Interstellar defansı uzaklaştırdı. Şimdi Orhan'da top. Orhan içeriye doğru Ersin'e.
Ersin verdi Aşkın'a. Aşkın'dan pas düşüncesi Ersin'e geçmedi. Fırat'ın önünde kaldı. Fırat vurdu. Defansın müdahalesi var. Top kornere çıkıyor. Korner kullanıldı uzak nokta Ersin'e doğru. Ersin değişik bir vuruş denedi. Vuramadı topa. Şimdi Adem'e. Adem verdi sağ Fırat'a. Fırat vurdu. Defanstan döndü. Volkan'a yapılan müdahale faul orada. Ömer'de top. Verdi İbrahim'e. İmran'dan topuk pası Volkan'a. Volkan Orhan'ı geçemedi. Şimdi Aşkın'a verdi. Aşkın süratli bir şekilde ilerliyor. Aşkın geçti. Aşkın bıraktı Fırat'a. Fırat vurdu. İlhan'dan döndü top. Şimdi Volkan. Hızlı hücum şansı olabilir. Volkan koşuyor. Volkan orada topu kaptırdı Yakup. Yakup verdi Ersin'e. Ersin'den tekrardan Yakup'a. Vedat tek başına orada kurtardı pozisyonu. Şimdi İlhan. İlhan verdi İbrahim'e. İbrahim'den sol tarafa Volkan'a. İçeride Ömer var. Volkan'dan sert bir orta şut karışım vuruş. Kimseye değmedi orada top. Adem. Şimdi verdi Fırat'a. Fırat tekrardan geriye döndü. Oyunu yavaşlatma düşüncesinde HADDİNİ BILBAO. Boşluğu çok güzel bir pas Yakup'a. Yakup ayağının dışıyla verdi Aşkın'a. Fırat. Çok rahat top çeviriyor HADDİNİ BILBAO. Aşkın. Ersin vurdu kafayı. Dışarıda out. Volkan güzel sıyrıldı orada. Kaleye vurmayı düşündü. Hadi uzaklaştırıyor topu. Vedat ayağından açtı biraz topu. Top Aşkın'da kaldı. Aşkın gönderemedi topu kaleye. Vedat canla başla mücadele ediyor gerçekten defansta. Şimdi Orhan verdi Adem'e. Adem geriye döndü Hadi'ye. Top döndürmeye çalışıyor HADDİNİ BILBAO. Tekrardan Adem ortaya verdi Ersin'e. Ersin'den Yakup'a, Yakup bomboş. Yakup vurdu kaleye. Yakup golü attı. Yakup'un ikinci golü.